Hayatını kurtaracak ondan dolayı. Evet Ayla abla, ismi neydi?
İsmim Ayla Aykut.
Evet.
Ben ben karaciğer primer biliyer siroz hastasıyım. Ee, on üç yıldır bu hastalığı çekiyorum. İnşallah bu hastalığım da Ceragem'in sayesinde gider. Çünkü akciğer hastası, akciğer, akciğer hastasıyım da sar, sarkoidoz diye bir hastalığım vardı. dokuz yıldır Yedikule Göğüs Hastanesi'nde e, orada tedavi görüyordum. Ama şimdi Çapa, Çapa'ya doktorum aldı. Orada doktorum çünkü yoktu, eski doktorum vardı. O şey olmadığı için yeni doktorum dedi ki gel burada Çapa'ya seni tedavi edelim. Sağ olsunlar doktorlar da aldılar, dedi ki Yedikule'den şeylerini al, hepsini getir, filmlerini burada bir de şeyde karşılaştıralım. Geçen cuma getirdiler, orada karşılaştırdılar. Dedi hastalığın tamamen akciğer sarkoidoz hastalığın gitmiş. Böyle şok oldum. Hiç yatak aklıma gelmiyor, bilmiyorum. Dedim Allah Allah ya, dokuz yıldır gitmeyen hastalık nasıl gitti? Dedi gözün aydın, bak karşılaştırdım dedi, hastalığın gitmiş. Şimdi pazartesi doktoruma söyleyeceğim ki biliyor musun doktorum, Ceragem'e gidiyordum, bir ayda oraya devam ediyorum. Onun sayesinde işte bu hastalığım gitti. Ve Ceragem'de çalışanlara çok çok teşekkür, teşekkür ederim. Çok bizle ilgileniyorlar. Herkese geçmiş olsun. İyi günler.
Evet, e, annemizin, annemizin ayrıyeten e, cildindeki lekeler, gözündeki sarı da azaldı değil mi anneciğim?
Evet. Aha, sarılık da azaldı ve e, kabızlığım da normallaştı öncekine rağmen. Hiç ayaklarımda da ağrı, biraz hamlık oldu geçirdim ama işte onu söylediler.
Evet.
Ama şimdi o hamlığım da yok yani. Normal insanlar gibi daha hareketli, daha böyle ne bileyim kilo bile aldım yani. Almam iyi değil ama yine de işte aldım işte.
Evet, e, kanı temizlendikçe içerideki pisliği attıkça vücut iyileşiyor.
Ha, temiz. Rengim böyle, e, şimdi bugün kızım e, akşam geldi, e, Esenkent'te oturuyor. Damatla tatlı falan aldılar, getirdiler. Ay hem teyze, hem teyzesiyim hem kaynanasıyım. Tebrik etmeye geldik. Senin rengin çok açılmış gerçekten yani simsiyah rengim buraya geldiğimde. Bunlar gördüler zaten. Dedi ki sen Ayla Hanım çok rengin esmerleşmiş. Ben dedim esmer birisi değildim ama işte bu hastalıktan dolayı böyle esmerleştim. Ay şimdi inan ki dün de aynaya baktım. İnan ki gerçekten rengim beyazlaşmış yani.
Boydan al hocam.
Çok sağ ol, teşekkür ederim. Ceragem çalışanlarına teşekkür ediyorum. Ve herkese böyle benim gibi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun, iyi günler, herkesin devam etmesini istiyorum.
Evet, e, teşekkür ediyoruz Ali ablamıza. E, ablam gel. Bu da bu filmleri e, işte e, bakın gördüğünüz gibi düzenli kullanıldığı zaman faydayı görüyoruz.
Seansımız bitmiştir. Geçmiş olsun, şifalar olsun. Pazartesi görüşmek dileğiyle.
Yatak bize ne yapıyor? Yatak vücudumuzu çalıştırıyor, kan dolaşımımızı sağlıyor, kaslarımızı çalıştırıyor. Vücuttaki yağ, ödemi, kireci, iltihabı dışarı attığı için vücudumuz kendi kendini iyileştirip ve yeniliyor. Annem de düzenli kullandığı için, ara vermeden geldiği için bu faydayı, bu etkiyi gördü.
Şifalar olsun efendim.
Filmlerde burada bakmak isteyen misafirlerimiz de bakabilirler.
Rica ederiz efendim.
Teşekkür ediyoruz annem, annemize. Büyük bir alkışla yerine uğurluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi.
Bunu kaybetme. Sana veriyorum ama doktoruma göstereyim gene.
Evet, duydunuz mu hocam ne diyor? Kaybetme bunu, doktoruma vereceğim diyor.
Hocam özür dilerim şube başkanım bir şey söyleyecektir.
Evet. Söyle.
Mikrofona konuşabilir miyim? Efendim bugün bir misafirimizin çok güzel bir haberi daha olacak. Aynı bunun gibi. Bir tane M R gelecek bize. Boyun fıtığı varmış, daralma varmış. Dün buraya öyle bir girdi ki fırtına gibi. Cahit Bey dedi, müjdem var. Hayırdır yoktur söylemeyeceğim. Pazartesi söyleyeceğim. Sağ olsun ablam, Allah razı olsun beni kırmadı. Sıkıştırdık biraz. M R çektiriyor efendim. Boyundaki fıtık yok oluyor. Daralma yok oluyor. Doktor diyor ki ne yaptın sen diyor. Seyirceme gittim diyor. Bırakma diyor. M R sonuçlarını pazartesi günü bugün getirecek hatta. Ama size yetişemediğiniz için M R sonuçları ve bunun gibi filmleri biz buraya asacağız. Hatta ve hatta Celal amcadan da Celal amcanın e, kan, kan tahlili sonuçlarını da fotokopisini alıp buraya asacağız. İnşallah tahlillerle boyun fıtığının nasıl geçtiğini artık verası değil resmi olarak boyun fıtığının nasıl geçtiğini burada sizlere inşallah pazartesi günü göstereceğiz inşallah. Evet efendim. E, buyurun şube başkanım size verdim.
Evet. Aziz abiyle de bir konuşalım.
Efendim şifalar olsun.
Ee, Oturun, oturun. Seans bitti de daha var. Aziz abimi şöyle güçlü bir alkışla alabilir miyim?
Aziz abi buraya, yumruğuna var ya.
Aa, ya geçti geçti efendim, geçti alkışlarla.
Şifalar olsun efendim.
Evet, Aziz abim e, söylediği kelime beni çok etkiledi. Kendisinden duymak istiyorum ben. Hocam e, böyle de geçebilirsin.
Sen kaç? Evet.
E, şöyle ortaya ortaya geçersen daha rahat olursun. Aziz abim, e, burayı kullanmadan önce nasıldın? Ne rahatsızlığın vardı?
Efendim şifalar olsun.
Fıtık, bel fıtığı vardı.
Efendim şifalar olsun. İyi geceler efendim.
Şu anda çok şükür, Allah'a çok şükür.
Ali Hanım, Ali Hanım.
Şu anda iyi. Böyle arkadaşlarla sokakta, emekli adamın işi ne olur? Sokakta gezer. Yürüyüş maksadıyla sokakta gezerken arkadaşların gerisinde kalıyordum. Yani belimden dolayı yürüyemiyordum. Yürüyemiyordum. Şimdi çok şükür Yine o arkadaşlarla geziyorum. Ya ne oldu sana da bizi geçiyorsun, bizden sonra geliyordun diye arkadaşlar böyle şakalaşıp geziyoruz işte. İyiyim çok şükür, belim öyle. Ondan sonra bunu konuşama durumum vardı. Yani tıkanıyordum konuşurken, heyecandan tabii bazen. Şimdi konuşma durum, cümle kurma durumum iyileşiyor çok şükür.
Felç geçirdiği için diline vuruyor.
Yani ben iki bin beşte geçici felç geçirdiydim.
Değil mi?
Bir iki üç ay konuşamadıydım. Ondan sonra cümle kurmakta zorlanıyordum. Şimdi iyiyim çok şükür. Bir aydan beri de buradayım. Ondan sonra kolesterolüm bayağı iyiye gidiyor. Boyun damarlarında e, daralma vardı. Yavaş yavaş yani hissediyorum bunları yani.
Evet, ne tavsiye ediyorsunuz misafirlerimize Aziz abi?
Yani devam etmelerini, yani hocaların dediklerini yapmalarını tavsiye ediyorum.
Evet.
Yani biz sizlerin dediklerini, dediğinizi yapmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ediyoruz abi.
Yani ba- bayağı faydasını gördüm yani.
Evet, Aziz, Aziz abime de teşekkür ediyorum cesaretinden dolayı, anlatımlarından dolayı. Ee, inşallah daha da iyi olacak Aziz abim. Aziz abim de devam etti, ara vermeden kullandı. Hocam Aziz abimi şöyle güzel bir al. <laughs> Teşekkür ediyorum. Hatıra kaldı bize. Sağ ol abim. Evet, sloganımızı atıyoruz. Şimdi oraya gidenler belli oldu. Ceragem! Bir numara! Bir numara! Buyurun efendim.